Evet arkadaşlar merhaba. Bugün e, bebeğimizin ayak ve bacak kısmını çekiyoruz. İlk önce dizden başlayacağız. Bunun için önce beş tane zincir çekiyoruz. beş tane zincir çektik. İkinciden itibaren üç sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye dört kere batıyoruz. bir, iki, üç, dört. iki sık iğne yapıyoruz zincirin diğer tarafına. bir, iki ve son ilmeğe üç kere batıyoruz. bir, iki, üç. Baştaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyoruz ve bir üst sıraya çıkıyoruz. Sıra sayımız on iki. İki yanlardan artıracağız ve on dört yapacağız. bir, iki, üç, dört. Burada artırma yapıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İşaretçimizi koyuyoruz. on dört sık iğneyi düz örüyoruz bu sırada. Evet, on dört sık iğnemizi ördük düz. Şimdi bu sırada tekrar artırma yapıyoruz iki yanlardan. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi artırma yaptım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş artırma yaptım. on altı. Şimdi e, yedi x yapıyoruz. yedi sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burası diz kapağı. Alt ve üst bacak olmak üzere burayı ikiye ayıracağız. Bunun için sekiz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradan da yedi sık iğne atlayıp sekizinciye batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam artırmaya denk geliyor. Kenardaki artırmalarımıza. Burayı bir X ile bir sık iğne ile birleştirdik. Bir tane de sık iğne ördük. Sıra başına geldik. Şimdi burayı bir sıra düz örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zincirin üstünü örüyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Sıra başına geldik. on altı sık iğneyi on sıra düz örüyoruz. on sıra düz örelim. Sonra beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, on sıra düz ördük on altı sık iğneyi. Şimdi ayak üstünü yapacağız. Şurayı. Ayak önünde, yani üstündeki artırmayı yapacağız. Şimdi bir ör, bir artır yapacağız. dört tane. Bir, bir artırma yaptım. Bir düz, bir artır, iki, bir düz, bir artır, üç, bir ör, bir artır, dört. Bir zincir çekip dönüyorum.
Ve on bir x örüp on bir sık iğne örüp tekrar dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir, on bir sık iğne ördük ve tekrar döndük. Tekrar on bir sık iğne örüyoruz. iki, üç, dört, beş. Üçüncü sıramızdayız. on bir sık iğneyi ördüğümüz beş, beş sıra bu ayaküstü olacak. beş sıra on bir x'i örelim. Sonra beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, beş sıra on bir sık iğnemizi ördük. Bir zincir çektik. Tığımızı baştan bir, iki, üç, dört, beş, altıncı ilmeğe takıyoruz. Bu şekilde zinciri buraya geçirip bir zincir çekiyoruz. Bir yanından tığımızı tekrar sokuyoruz ve bu ilmeği buradan alıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Döndürdük. bir, iki, üç sık iğne ördük. Dördüncüye C C yapıyoruz. Yani ilmek kaydırma, bir zincir çekip bir üst ilmeğe geçiyoruz. Örgümüzü çevirdik. İlmeğimizi tekrar aldık. İçinden geçiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve örüyoruz. bir, iki, iki, üç, dört. Bir el önümüzdeki ilmeğe C C yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Örgümüzü çevirdik. Hemen yanındaki ilmekten ipimizi takıyoruz. Zincir çekip döndük. Tekrar burayı örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir sonraki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Sonda kalan bir sık iğnemizin içinden ipimizi geçiriyoruz.
Ve bir zincir çekip örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son kalan ilmeğe ilmek kaydırma yapıyoruz ve bir zincir çekip üste çıkıyoruz. Buradaki amaç bu ön parmak kısmını, yani düz gelen bölümü içine topladık. Yani şu bölümde üç sıra git gel yaptık ve şu an eşit oldu. Bu arada içine biraz doldurdum. Ayağın altını kapatmadan önce biraz siz de doldurun. Şimdi işaretçimizi buradan alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Şu an ayağın altını, şey yanlarını öreceğiz. Evet, bir zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir. Bu beş sıra ördüğümüz on dört sık iğnenin yan tarafıydı. beş beş sık iğne yaptık. Şimdi devam ediyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bu yandaki beş sık iğneyi de örüyoruz. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Ve ayağın uç kısmını örüyoruz. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Evet, sıra sayımız yirmi beş. yirmi beş sık iğneyi bir sıra daha düz örelim. Sonra beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, yirmi beş sık iğneyi düz ördük. Sıra başına geldik. Şimdi altı sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Artık ayak alt kısmını kapatacağız. Kesmelere başladık. altı x yaptık. Bir kez bir ör yapıyoruz. üç defa yapalım. Bir kez bir ör, bir, bir kez bir ör, iki, bir kez bir ör, üç. üç defa bir kez bir ör yaptık. Şimdi dört x yapıyoruz. bir, iki, üç, dört x yaptık. Şimdi bir kez bir ör tekrar yapıyoruz. Bu sefer iki defa. Bir kez bir ör, bir kez bir ör. Şimdi sıraya başladık. Tekrar bir kez bir ör yapıyoruz. üç x yapıyoruz. bir, iki, üç tane sık iğne yaptık. dört tane peş peşe kesiyoruz topuktan. bir, iki, üç, dört. dört sefer kestim. üç sık iğne örüyorum. bir, iki, üç ve iki tane kesiyorum.
İşaretçimi çıkardım. İkinci kesmeyi üstten ilmek alıp da kesmiyoruz. C C yapıyoruz. Yani ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekip kesiyoruz. İpimizi çıkardık. Kapatmak için orayı dikeceğiz. O yüzden iğnemize takıyoruz ipimizi. Altına şu şekilde ikiye katlayıp karşılıklı olarak dikiyoruz. Bu şekilde ayağımızın içini dolduralım ve parmak yapalım. Evet arkadaşlar, ayağın içini doldurdum. Bacağı da yarıya kadar ördüğümüz bölümü doldurdum ve büyük iğneme ipimi taktım. Ucunu düğümledim ve buradan girdim. Şu alttan çıktım. Şimdi parmak için böyle iple boğarak e, parmaklara şekil vereceğiz. Aynı yerden çıkıyorum. Buraya büyük baş parmağı yapacağım. Ayarladım. Ne kadar büyüklükte olmasını isterseniz. Bu şekilde sıkıyorum. Tekrar aynı yerden bir yandaki parmağı yapmak için hemen bir sık iğne yan tarafa battım. Sıktım tekrar. Her parmağın arasını boğmak için iki sefer geçiriyorum. Bu şekilde ayağımıza şeklimizi veriyoruz. Parmakları beş tane olup böyle aralarına boğuyoruz.
Evet arkadaşlar, ayaklarımızın parmaklarına şekil verdik. Bazı iplerde bu parmakları sıkıştırması daha kolay oluyor. Bu sert bir ip olduğu için e, Kartopu Organika bu kadar e, şekil verilebiliyor. Daha yumuşak iplerde daha çok güzel şekil verilebiliyor. Bir de söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Şimdi bacaktan ayağa geçerken burada bir artırma yaptığımız için bu bilekte incelik, yani kesme yapamadım. O yüzden e, ayağı bu şekilde böyle sıktırarak, iyice sıkarak bağladım. Burayı bağlamamın sebebi e, burada bir bilekte bunu da aynısını yapmıştım. Biraz önce söktüm. Burayı sıkıştırdığımız zaman içindeki elyaf şekil alıyor. Yani orada bir kesme işlemi yapamadığım için aynı anda ön artırmayı yaptığımda bu ipi bağladım. Ayak, e, bacak bittikten sonra birleştirirken bu ipi söküp çıkarıyorum ve burada bir e, eklem kıvrık yeri oluyor, incelme yeri oluyor bilekte. O yüzden bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ayağın, bacağın üst kısmını öreceğiz. O yüzden zincir çektim ipime. Şu şekilde sekiz zincir çektiğimiz bölümden başlıyorum. İlmeğimi taktım. Bir zincir çektim ve bu sekiz zincirin üstünü örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zinciri sıkı çektiğim için batması biraz zor oldu. Ve bu bacağın üst kısmını örüyoruz. Şu araya da batalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İlk yaptığımız yeri ilmek kaydırma ile birleştiriyoruz ve işaretçimizi buraya koyuyoruz. Bir sıra on yedi sık iğneyi düz örüyoruz. Birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. on yedi sık iğneyi örerken şu altta e, bacak dizin iç kısmındaki altı sık iğneyi C C olarak örüyoruz. Yani ilmek kaydırma ile örelim. on yedi sık iğneyi beraber devam edelim. Evet, on yedi sık iğneyi düz bir şekilde ördüm. Buradaki zincir üzerine yaptığımız e, dizin alt kısmını altı e, ilmek kaydırma yaptım ve on yedi sık iğneyi düz ördüm. Bu sırada iki yanlardan birer tane artırıyoruz ve yine bu altı sık iğneyi C C olarak ilmek kaydırma ile örüyoruz. Sayımız on yedi idi. İki yanlardan birer artırınca on dokuz olacak ve bir sıra e, on dokuz sık iğneyi öreceğiz. Tekrar yanlardan birer ilmek artıracağız. Sıra sayımız yirmi bir olacak. Toplamda yirmi bir sık iğne olduğunda altı sırada düz öreceğiz ve bacağımız bitecek. Hani tek tek göstermek istemiyorum çünkü videonun zamanı çok uzuyor. Anlattığımı örelim. Sonra tekrar beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, artırmamı yaptım. Sıra sayımız on yedi idi. İki yanlardan bir artırdım, on dokuz oldu. on dokuz sık iğneyi düz ördüm. Tekrar iki yanlardan bir artırdım. yirmi bir sık iğnem oldu. Şimdi e, bu artırmalar sayısı zamanında bu alttaki altı sık iğneyi hep C C olarak, yani ilmek kaydırma olarak ördüm. Şu eğim olması için Şimdi altı sıra yirmi bir sık iğneyi düz öreceğiz ve bu e, ilmek kaydırma yaptığımız yere artık normal sık iğne batacağız. Burayı düz altı sıra yirmi bir sık iğneyi ördükten sonra beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, altı sık iğne düz ördüm. İpimi kestim ve içini doldurdum. Bu şekilde diğer ayağı da bacağı da ördükten sonra alt popoyu örüp bacakları ona dikeceğiz. Sonra üst tarafı öreceğiz. Şu şekilde. Daha sonra çamaşırını öreceğiz. Beni izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videolarımın devamının gelmesi için abone olmanızı istiyorum. Ee, teşekkür ederim.